Öncelikle başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ee, dediği gibi beni ailede gördükleri için çok mutluyum. Ayrıca Bodrum'da olmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, burada öncelikle ben bir İsmet Hocama paragraf açmak istiyorum. Bu takımın buralara gelmesinde, bu takımın temeli atmasında, ikinci ligden birinci lige, birinci ligden Süper Lig'e gelmesinde en büyük katkı kendisinindir. E, kapılarımız da her zaman açıktır. Bu inşa ettiği değeri onunla beraber her zaman konuşarak, tartışarak bir yerlere getirmeye çalışacağız. İsmet hocamızla hala görüşüp alışverişimizi, fikrimizi alacağız. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ali Başkanıma çok teşekkür etmek istiyorum. Yönetim kurulu abilerime çok teşekkür etmek istiyorum. Bana değer verdiler. Buraya çağırdılar. Ben de buraya üç yıllık, değil mi başkanım?
Evet.
<laughs> üç yıllık.
Bakalım belki daha uzatırız. <laughs>
Bilmiyorum başkanım, sen ne dediysen o. üç yıllık bir proje için geldik. Bu projenin içinde detaylar var. Detaylardan kastım hedeflerimiz var. İnşallah bu hedefler doğrultusunda Bodrumspor'u düşündüğümüz, taşındığımız yerlere götürmek için elimizden geleni ben ve ekibim yapmak için buradayız. Ee, Bodrum'la ilgili şunu da söyleyebilirim. Burası benim için çok önemli bir yer. Ee, sebebini belki bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Detaylara girmeyeceğim. Ben buraya kendim çok aidi, yani aidiyet duygusunu hissederek geldim açıkçası. İnşallah da burada en iyi şekilde hep beraber Bodrumspor'u daha yukarılara taşımaya çalışacağız. iki üç senelik bir zaman zarfında da yine Servet'le, Şafak'la, Şafak Başkan'la otururken de şunu söyledim. Siz birinci lige çıkın, inşallah çıktığınız zaman da hocanız ben olacağım dedim. Hani aslında uzun süreli bir plan yok ama niyet var. E, niyetleriniz de iyi olunca her zaman karşınıza çıkarıyor. E, o sizin yakaladığınız paragrafın içeriği buradan geçiyor. Neden üç senelik dersiniz de e, ben Bodrum'un üç sene boyunca nerelere geldiğini gördüm. Neden geldiğini de söyleyeyim, buradaki insanların sayesinde. Buradaki insanlara olan güven sayesinde. Yoksa bu imkanlarla bu kadar kolay iki senede, üç senede bir lige, bir üst lige çıkmanız çok kolay bir durum değil. Ben de buradaki insanların o değerini, önemini gördüğüm için benim de hedefim var. Nasıl başkan diyorsa hedeflerimiz var. Benim de bir hedefim var. üç senelik e, projede bu sene, önümüzdeki sene ve üçüncü sene olmak üzere bir planımı yaptım. Bunu yeri gelince, zamanı gelince konuşuruz. Ama başkanım, ben, yönetici abilerim bunu çok iyi biliyorlar. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda Bodrum'a katkı sağlayacak bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Futbolcu arkadaşlarla konuşacağız, selamlaşacağız, istişare edeceğiz. Ee, biz zaten burada sekiz tane çok inandığım, güvendiğim, ilk günden beri yanımda olan hocalarımla bazı takviyelerimiz oldu ama e, inandığım hocalarımla biz gereken durum neyse onu değerlendirir, en iyi şekilde Bodrum'un menfaati neyse ona göre bir durum e, sergileriz. İnşallah da e, eksikleriyle, fazlalıklarıyla bir şekilde tamamlayacağız. Eksiğini alıp fazlalaştırmaya çalışacağız. Fazlasından da alıp eksiğini birleştirmeye çalışacağız.
Volkan kardeşim de benim evladım gibi.
Ee, sürekli bu vesileyle değil, sürekli görüştüğümüz bir dostumuz, kardeşimiz. Bu vesileyle tekrar aramıza hoş geldi diyoruz. Ee, Bodrumspor'umuz için de inşallah hayırlı olur diye düşünüyoruz. Ee, kendisine ve ekibine hoş geldin derken başarılar diliyoruz.